Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Sizlere başımdan geçen bir ilginç, trajikomik olayı anlatmak istiyorum. İşte bildiğiniz üzere korkularımın üzerine gitmek için, adres sormak için birkaç insana adres sorayım dedim. İçimdeki o korkuyu atma adına. Ve dışarıda bulduğum insanlara, gördüğüm, karşılaştığım insanlara tanıdık, bilindik adrese sormaya başladım. Ve daha sonra akşama doğru eve döneceğim sırada eve yakın tabii benim çalıştığım hastane var. Oraya doğru yaklaştım. Yani bir de orayı sorayım dedim. Yani çalıştığım hastanenin adını sorayım dedim. Ve bir tane çünkü adres sorduğum zaman da karşıdan gelen insanlara soruyorum. Çünkü adamlar yani bana olur ki tarif etmek yönünde tarif etmek isterlerse tekrar yönünü değiştirip benimle beraber yani aynı yönde hani olursak benimle beraber işte ben de o yöne doğru gidiyorum, gel beraber gidelim demesin diye ben karşıdan gelenlere soruyorum. Yani dönmesi biraz zor ihtimal diye olaya bakıyorum. En son baktım gariban böyle saf böyle köylü tipli bir abimizi gördüm. Dedim ona da bir sorayım dedim. Zaten normalde artık sormayı bırakmıştım artık ben. Dedim artık bu kadar sormak, bu kadar adres sordum yeter dedim. Artık eve gidelim dedim. Neyse dedim bu abi de sorayım, sorun değil. Sormaz olaydım tabii. Şöyle bir şey oldu. Sordum. Abi baktım hemen dedi ya dedi şimdi sana tarif edeyim dedi. Normalde yani bana şöyle tarif etse sorduğum yer ile yani gideceğim yer 300 metre ya var ya yok 400 metre belki de var. Yani düz 400 metre ilerle sol hemen soldan düşüyor dese tamamdır. Yani o kadar basit bir adres. Sonra dedi ki ya dedi şimdi vallahi dedi, sana şimdi tarif edeceğim ama sen çıkaramazsın dedi. Gel dedi şey yapalım beraber, tamam, beraber gidelim dedim. Abi dedim gerek yoksa bana tarif et dedim ben şey yaparım. Ben giderim. Yok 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 dedi sen dedi bilmezsin dedi. Abi dedim sen bana tarif et ben giderim. Yok abi dedim. Baktım yolunu çevirdi. Yani normalde benim geldiğim istikametin tam tersi yönüne giderken yönünü çevirdi. Benimle beraber yürümeye başladı. Gel dedi sen bilmezsin dedi sen buraları. E, işte baktım benimle beraber yürümeye başladı. Baktım o arada eşi aradı. O adres sordum arkadaşım. Eşi aradı. Hayırdır ne de olduğunu nerede sordu. O da işte valla şu anda işte biraz işim vardı vazgeçtim. Eve doğru geliyorum dedi.
Ya ben dedim bu adam niye böyle yaptı falan. Abi dedim sen zahmet etme dedim. Bak birkaç kere de sordum. Az ileride bana cevabını verdiler. Yani az ileride yürürsen solda, hayır hayır dedi. Sen dedi çıkaramazsın. Gel dedi ben sana göstereyim dedim. İnsanlık ölmüş mü dedi. Tamam abi insanlık ölmemiş de. Yani dedim gerek yok. Zahmet etme dedim. Yok dedi yok ben seni bırak şey yapmam dedi. Hayır dedi yabancı mısın dedi. Ya, yabancı değilim ama dedim, buraları tam bilmiyorum da dedim. Biraz işim vardı hastanede. Yani hastanede çalışan bir insanım. Normalde hani hastaneye yakın çevresine içine girsem orada zaten herkes beni tanıyor. Birisi beni sorsa o esnada yani adam bana diyecek sen ne ayaksın hayırdır gibisinden. E, işte çok sıkıntılar yaşayacağım. Sıkıntılar yaşayacağımı bildiğim için bir şeye girdim ben, strese girdim. Abi dedim gerek yap yani gerek yok. Yani abi velhasıl yolu uzattı. Yani benimle beraber hastane yoluna kadar gelip meğer evi de oradaymış. Evi de oraya yakınmış. Hastaneye yakın yere geldi. Abi dedim baktım işte görünüyor hastane işte dedim. Orası değil mi? Evet orası dedi. Tamam sen git dedim. Neyse abi ikna ettim. Dedi bak dedi şey yapma dedi. Sağa sola sapma dedi. Ya abi dedim bak karşıda işte ben görüyorum dedim. Bu şekilde o abiyi zar zor ikna ettim. Evine gönderdim. Ben de tabii ki yani ondan kurtulduğuma öyle bir sevindim ki yani güler misin ağlar mısın derler ya. Güler misin ağlar mısın? Yani dedim ben adama yani bir kendimi geliştirme adına, içimdeki korkuyu yenme adına dedim bir şey yapayım dedim. Abi kalktı ne yaptı? E, yani benim beni daha çok şeye soktu. Bir strese daha beni soktu. Dedim şimdi o da biri beni görür. Adam diyecek ya arkadaşım sen beni niye kandırıyorsun? Bildiğin çalıştığın hastaneyi bana niye soruyorsun gibisinden. Şimdi 2 saat ona bile bu sorunu açıklama zorunda kalacaktım. Bu şekilde yani hem şey oldu benim için böyle komik bir olay başıma gelmiş oldu. Bir de trajedi yani böyle hiç beklemediğim bir anda böyle bir kişinin dönmesi ve bana yakın işte adres sorduğum yere kadar eşlik etmesi biraz benim için o açıdan başımdan geçen ilginç bir olaydı. Sizinle paylaşmak istedim. Bu konuşma bozukluğu üzerine. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyorum. E, sosyal medya üzerinden bana bir arkadaş bana soru sordu işte ne yapalım ne edelim diye. Birkaç şeyden bahsettim ona. Yani dedim ki şimdi bazı işte her insanın kullanmış olduğu bazı teknikler var. Eğer dedim siz o teknikleri yani kullanmazsanız, yani siz o teknikleri Uygulamazsanız en iyi bilgi, yani dünyanın en güncel ve en güzel bilgisi bile, tekniği bile sizi eğer o bilgiyi, o tekniği kullanmadıktan sonra sizi başarıya ulaştıramaz. Yani size bir yol sunulacak. O yolun sonunda iş kime düşüyor? İş bize düşüyor. Yani iş bize düşüyor. Biz eğer o tekniği uygularsak başarı elde ederiz. Uygulamazsak maalesef o anlamda başarı sağlayamayız. O yüzden iş bize bitiyor. Bu anlamda bu zorlu ve uzun süreçte herkese başarılar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugünlük videonun sonuna geldik. Hayırlı akşamlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.